Evet arkadaşlar, herkese Tiny Town Challenge'ın son bölümünden merhabalar. Hem de Sevgililer Günü'nde bu son bölümü gerçekleştiriyoruz. Hemen siz yokken yaptığım birkaç değişikliği göstereyim. Şu şekilde bir <laughs> çit yaptım etrafa. Daha sonrasında buradaki bahçe kısmını şuraya taşıdım. Buraya dediğim gibi greenhouse yapmayı düşünüyorum. Ama tam greenhouse gibi olmayacak. Çünkü şöyle bir plan var aklımda. Bildiğiniz gibi galeriden hiçbir şekilde bir şey kullanmadım bu zamana kadar ve bu sefer Frank için galeriden bir greenhouse indireceğim. Tam greenhouse gibi değil. Daha böyle yani açık, çok kapalı bir alan değil yani. Tam kapalı bir alan değil greenhouse gibi. Açık bir alan olacak. Ve bunu indirip bunu kullanacağız. Bu arada inanılmaz para kastım ve gerçekten çok zorlandım. Yani Frank beni çok zorladı ve hali hazırda da ay çok korktum ya. <laughs> 20 tane satışı bekleyen çiçeğimiz var. 10.000'in dışında, bunu da söyleyeyim. Şimdi çiçekleri satacağım çünkü zaten bu son bölüm olacak. Öncelikle Frank için, aynen devam et. Frank için indirdiğim greenhouse'a bakalım. Hatta onu direkt koyabiliriz belki, bilmiyorum. Niye bu auto lights mı yapıyorum ben ya sürekli? Ha, evet, öyle yapmış. <laughs> Pardon. Evet, bu çiçeklerimizi sattığımıza göre greenhouse'umuzu bence koyabiliriz artık şu alana. Galeride dediğim gibi bir library'e atmıştım bir tane. Şuradan. Bu dediğim gibi böyle tam bir greenhouse değil. Daha böyle hani açık, çok kapalı bir alan değil. Ama hoşuma gitti. Kesinlikle çok beğendim. Ben bunu yapmaya kalksam muhtemelen yapamazdım açıkçası. Tabii ki de bir takım şeyleri kendimize göre değiştireceğiz. Ve aynı zamanda da şunu bir tık daha yana çekeceğim. Ki yürüme alanımız bir tık daha açık olsun. Bu ne alaka <laughs> diye sorarlar adama. Aynen. Şu şekilde olacak. Yine dediğim gibi kendime göre bazı şeyleri değiştireceğim. Paramız kalmadı bu arada <laughs> zaten. Trimlerimize de kendi trimlerimizi koyalım. Değil mi? Bunu koymamız gerekiyor. Peki. Aynı zamanda şuradaki şeyleri de kaldırıp kendimizinkileri ekleyeceğim. Bir uyumluluk sağlasın diye.
Ama bunlar nasıl yani? Bunlar farklı. Bunlar böyle tam olmuş. Peki. Rengini değiştirebiliyor muyuz? Ha, yok, klonlayamıyorum da rengini de değiştiremiyorum. Onlar öyle kendi şeyinde yapmış. Peki orası öyle kalabilir. Sorun değil. Yani bu şekilde bir alanımız oldu. Hemen bir bakıyorum. Mesela şunu kaldırıp bunun yerine çalışma tezgahımızı koyacağım. Ve burada çalışmalarımızı sürdürebileceğiz bu şekilde. Buraya çiçekler, bu düz sade planet değil mi? Yok, bu süs olan. Hayır, ben normal bunun şu versiyonunu istiyorum. Evet. Bunun peki yeşil versiyonu var mı? Yok ama en azından evdeki evin diğer kalanıyla aynı renk olması açısından şu şekilde ayarlayabilirim. Yine bunu da kaldıracağım. Kedim yine bağırıyordu. <laughs> Ve evet, yani greenhouse dediğimiz kısım şu şekilde bir alan olacak. Bunu da yeşil olabildiğince tercih edelim. Şöyle bir bakıyorum, başka yeşil tercih edebileceğimiz şeyler varsa onları da yapacağım ki bir uyum içinde olsunlar dediğim gibi. Bunu da bu şekilde yapabiliriz. Şunları da kahverengiye döndürelim. Ve aynen, tamam. Şimdi geriye kaldı. Ha, bunu da kahverengiye döndürebiliyormuşuz. Aa, süper, tamam. Evet, şimdi geriye kaldı tek şey, o da yaptığımız çiçekleri satacağız. Bu çiçekleri sattıktan sonra da bu parayla artık evimizi düzene sokacağız. Gerçekten çok fazla <laughs> çiçek yaptım ve genelde pahalı çiçeklerden yaptım. Yani iyi para getirir diye umut ediyorum o yüzden. Evet. Aa, bu abla hamile değildi. Şimdi hamile olmuş. Hamile olmuş. Hemen şuradan da bir fotoğrafımızı çekelim. Aynen öyle. 1000 similyon, 3000 similyon. Çok güzel paralar elde ettik şu anda.
Musta Bumpkaro.
2000 similyon.
Sabu.
3000 similyon.
Shola Wason.
Süper gidiyoruz.
Oh, nibber, ya boy.
Ay çok affedersiniz. <clears throat> Hala %300'de satıyorum bu arada. O yüzden bu kadar yüksek fiyatlar veriyorlar. Bir de bir bug'ını buldum. Bug mı? Gerçi o da bunu da bilmiyorum. Da şu Autumn Equinox çok fazla para getiriyor arkadaşlar.
Oh.
Yani olur da Tiny Town Challenge yapmaya çalışırsanız kendisi 120 simoleon'dan yapılıyor ve inanılmaz para getiriyor.
Bernard.
Yani 120 simoleon'dan yapıp ben 900'e satış gösterdi bana. Ve şu anda bu tezgahla beraber 2000-3000 simoleon'a satıyorum.
Caro Yim.
Fazlasıyla iyi yani. Tavsiye ederim. Yine aynı şekilde koyalım.
Spinaya. Boo.
İyi, bayağı bir para elde edeceğim gibi duruyor. Bu bölüm o zaman kısa mı olacak?
Voya.
<laughs>
Palmer.
Hayır ya.
Musti Bumcaro. Wasabu.
Mesela burada dediğim gibi bahçemiz bu şekilde duruyor. Şunu da böceklenmiş.
Oh.
Onu da temizleyelim. Ay pardon. Ben bu eve şömine yapsam mı yoksa televizyon mu koysam, ne yapsam hala kararsızım. Şu aletten kurtulamıyor muyuz? <laughs> Burada bir bozukluk var. Bu şeyden kalma, çiçek şeyinden, yapma şeyinden kalma bir bozukluk.
Nibba.
Süper. Bir an bug'a mı girdi o? Tam algılayamadım da. 26.000 simoleonumuz var. <laughs> Her şey çok hızlı gelişiyor. Ve dediğim gibi evde de hani çok yapacak bir şey kalmadı zaten. Yani tek katlı olacaktı zaten evimiz. Tek katlı da oldu. Sadece salonu birazcık düzenleyeceğim. Sonra bilmiyorum artık ne yapalım, ne yaparım. Mesela buralara neden bir şeyler alamıyorum? Ha, şimdi bastım. Bunların ne olduğunu bilmiyorum ama bunları da sulayalım.
Hatta şöyle yapalım. Purchase seed diyelim. Buradan flower alalım. Çünkü ben buradaki şeyleri sökeceğim. Mesela sage başını. Buraların hepsine çiçek ekmeyi planlıyorum. Bu nedir? Tamam, sulama, zaten sökeceksin onları. <laughs> Tabii çöp poşeti de çöp kutusu da koymamız lazım. <laughs> Buradan da bunu anlıyoruz. Yaşlısındır ve seni oradan oraya götürtüyorlardır. <laughs> Bu yard sale'ı bir kapayalım. Şu çiçek kısımlarını boşaltacağım. Tabii indirince böyle oluyor ne yazık ki. Hepsi boş gelmiyor yani. Yoruldu. <laughs> Onu da çöpe attıktan sonra zaten açacağız şimdi. Ha, açtık hatta. Bluebell. Peki bunu buraya koyalım. Buradan da bir tane bilmem ne geldi. <laughs> Olabildiğince aynılarını koymamaya çalışacağım bu arada aynı çiçeklere. Çünkü hoş bir görüntü olmaz bence. <laughs> Frank yerinde olsam bana o kadar çok severdim ki. Hadi git yemeğini ye. <laughs> Ay, affedersiniz. Güzel, rose geldi. Rose'u buraya koyabiliriz. Tek bir tane rose mu geldi gerçekten? İyi. Ay bu arada geçen bölümde ne oldu? Daha doğrusu kapattıktan sonra oldu galiba, tam hatırlamıyorum. Yangın çıktı evde arkadaşlar. Ben söyledim ama bunu da hatırlamıyorum ama bayağı yangın çıktı yani. Saçma sapan işler böyle sinirimi bozdu benim. <laughs> Şunu da açalım. Ama böyle hep aynıları gelirse pek bir anlam ifade etmez ki benim için yani. Bir tane buraya rose dikelim. Buraya bunu dikelim. Bir tane daisy dikelim madem. Burada rose'un üstüne de ya da burası iki tane rose mu olsun? Hadi iki tane rose olsun.
3 tane daha alalım. İğrenç yaptı bu arada. <laughs> Peki, afiyet olsun. <laughs> Şu an gelme Beatrice, evimizi yenileme aşamasına gireceğiz birazdan.
Ah, Nefnis.
Hep aynıları geliyor. Hoşuma gitmedi. O zaman Frank bir çıksın evden ve biz birazcık evi yenileyelim. Hemen şuradan yine aynı şekilde Style'dan Vintage, Farmhouse ve Garden'dı. Bildiğiniz gibi. Biz alttaki cabinetler için şeyleri kullanmıştık. Bunu kullanmıştık. O yüzden üstte de aynı şeyi kullanmak istiyorum. Birisi tepemde, yanımda koşturuyor bu arada. <laughs> Bilmiyorum duyuyor musunuz ama bir tık rahatsız edici. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzelmiş. Ve ben bunu ilk defa fark ettim. Şimdi bunların ortası yok mu peki? Hoppa. Aynen. Buraya da aynı şekilde yapamayız. <laughs> Şöyle bir şey yapabilirim ama. Şundan bir tane koyup üstüne de üstüne diyorum şu şekilde koyabilirim diye düşünüyorum. Hatta yanına da düz bir tane koyabilirim. Daha güzel bir şey varsa onu koymayı tercih ederim tabii ki de. Uygundur. Evet. Mutfağımıza bir adet lavabo. Önemli. <laughs> Küçük önemli bir ayrıntı ama şeyde yok mu gerçekten? Peki sonra bakacağım. O zaman salon kısmına geçtiğimiz zaman evet, yani şömine bence bu eve açıkçası şart. <laughs> Çünkü tam şöminelik bir şey var, vibe'ı var Frank'in. Ve ayrıca <clears throat> yemek kısmını da kesinlikle bu şekilde alacağım. Bir adet bakayım şöyle güzel bir sehpa düşündüm ama çok da güzel yok açıkçası. Yeşili koysak çok kötü bir yeşil.
Şöyle bir şey yapabilirim. Bu bir tanesi bir altı boş olan var bir tane. O onun gibi oldu ama bir tık daha tabii ki de altı dolu yani <laughs> bunların. Ama yine de güzel oldu bence. Tatlı bir görüntüsü var. Yine yeşilin tonlarından gidecek olursam eğer bunlar iğrenç. <laughs> Bu couch neydi? Ha, tamam. Tabii ki de şey gitti. Vintage'dan. Şunun aynen. Bunun şeyi. Ay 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 döndüremedim ve çok sinirim bozuldu şu anda. Bu da böyle çok yakın oldu. Ay gene burnum akıyor <laughs> arkadaşlar. Gene ve gene. Evet yine hastayım. Gene ne demek? Yine hastayım. Yanlış duymadınız. Her zaman olduğu gibi yine hastayım. Bir şey söyleyeyim mi? Böyle inanılmaz büyük durdu. Belki bir dakika şeklinizi bir geri alın bakalım. Tatlışlar. Aynen. Şu daha tatlı olabilir diye düşündüm şu anda. Kesinlikle. Renk olarak da bence okeydir. Burası için. Bu flower şu bu ne olacak anlamadım yani ama <laughs> neyse. Neyse. Şöyle bir bakayım. Ne koyabiliriz? Buraya özellikle şunu koyabilirim bence. Hatta, hatta ve hatta bir farklılık yapıp şeyin arkasına da bu şekilde bir şey koymak istedim. Ve bir takım egzantrik şeyler şu şekilde ve yanına da küçük bir çiçek olabilir ya da büyük bir çiçek olabilir. Çünkü yani çiçeği seviyor. O yüzden şöyle bir bakıyorum. Custom content olmayan mümkünse. Aa, bu çok hoşmuş bu arada. Bu köşeyi bu şekilde doldurabiliriz.
Bu neymiş? Yok. No, no, no. Bu da tatlıymış. Bunu da şöyle koyabiliriz bence. Kesinlikle çok tatlı olur. Peki. Böyle bir şey yapacağım ve bunu birazcık yükselteceğim. Ve bu şekilde kullanacağım. Eğer böyle siyahlaşıyorsa bilin ki bir tık daha yükseltmeniz gerekiyor. Ama hiç alakası yokmuş. Kendi kendine siyahlaştı. Ay, kapıyı sildim. Yani normalde öyle oluyor da. <laughs> Heh. Evet, tamam. Bu daha tatlı bir alan oldu bence. Buraya yine şu şekilde bir lamba koyabilirim aslında ama çok vazgeçtim. Belki bir şey koyabiliriz. Kitap rafı ki bence çok daha tatlı olur. Tam şeyin yanına. Ay, burnum akıyordu. Evet, şimdi şöyle bakacağım. Dekorasyon kısmından dekore edebileceğim bir takım şeyler bulmaya çalışıyorum.
Ve evet arkadaşlar, Frank'in evi bitti sonunda. Çatılarını da her şekilde hallettim. Çatılarını diyorum çünkü gördüğünüz gibi yaklaşık 3, 4, 3, 4, 5 tane çatıdan <laughs> oluşuyor. Evimiz yani. O zaman şöyle içerisini bir göstereyim tamamen. Bu arada evi olabildiğince sade bırakıp bahçeyi bir tık daha düzenli yapmak istedim. Çünkü Frank bahçede vakit geçirmeyi seven bir insan. Ve hani bahçenin daha düzenli olmasını o yüzden istedim. Yani bilmiyorum, hani çok da bir anlamı yok açıkçası. <laughs> Burası giriş kısmımız. Bu şekilde giriyoruz. Bir tık hızlandırayım. Evet. Yine bir antremiz, yani girdiğimiz zaman bir antremiz bizi karşılıyor. İşte oturma yerimiz, bu su fışkırtıyormuş.
<laughs> Peki. Tamam, neyse. Bu şekilde bir antremiz bizi karşılıyor. Onu düzeltirim, sorun yok. Daha sonrasında buradan devam ettiğimizde ise bizi çok güzel, bu arada salon gerçekten çok hoşuma gitti. Salon artı mutfak karşılıyor. Bu şekilde bir salonumuz var. Televizyon ekledim sonradan. Masamız, işte kitap yerimiz, kitaplığımız, oturma alanlarımız mevcut. Buradan devam ettiğimizde ise küçük tatlı bir mutfak bizi karşılıyor. Daha sonrasında buradan buraya girdiğimizde bizi bir banyo karşılıyor. Yani çok da bir anlamı yok açıkçası. Sadece duşakabin, tuvalet ve lavabodan oluşan küçük bir banyo. Bu arada bu eğer havluyu bu şekilde asarsanız kapı hala kullanıma açık oluyor. Niye eğiliyorum? Kullanıma açık oluyor. Bu yüzden her rahatlıkla kullanılabilen kapı oluyor. Cümle kuramıyorum. Neyse. Buradan devam ettiğimizde ise yatak odamız. Gayet yatak, işte ayna, ne bileyim, komodinler ve iki tane dolaptan oluşan bir yatak odası. Çok sıradan, sakin bir alan. Burada bir fotoğraf yerimiz var. Daha sonrasında buradan arka bahçemize giriş yapıyoruz. Arka bahçemize girdiğimiz zaman bizi bir çiçek dikme alanı ve işte çiçek aranjmanları yapabileceğimiz bir alan karşılıyor. Bunları dikecektim, unutmuşum. Burada oturma alanımız var. İşte aranjmanları yapacağımız masamız, yine dikim alanları, toprak şeyler falan. Burada oturma alanımız yine mevcut. Burada bir korkuluğumuz var. Belki çiçeklerle uğraşmak ister diye. Burada dışarıda biriktirdiğimiz çiçeklerimizin olduğu küçük bir bahçemiz var. Buradan devam ettiğimizde ise ana kısma geri geliyoruz. Burada bir kuyu, içi boş. Bu yüzden çiçekler dikilmiş. Ama şöyle hayal edebiliriz. Hani belki içini açıp buradan kuyudan su çekip çiçekleri sulayabilir diye düşünebiliriz. Ve Frank'in evi bu şekilde bitti arkadaşlar. Umarım evi beğenmişsinizdir. Açıkçası benim herhalde en beğendiğim evlerden bir tanesi oldu. Neden bilmiyorum ama hoşuma gitti yani. Özellikle salon gerçekten mükemmel <laughs> oldu. Az eşya ile güzel bir salon oldu. O zaman evet, bir challenge'ımızın, Tiny Town Challenge'ımızın sonuna geliyoruz. Benimle birlikte bu challenge'ı bitirdiğiniz için, bana destek olduğunuz için ve videolarımı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videolarım, challenge, yaptığım evler, oynama stilim hoşunuza gitmiştir. Eğer tabii ki beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, eğer kanala abone değilseniz de lütfen abone olmayı unutmayın. Çünkü bu challenge, <clears throat> pardon, bu kanal sizin isteklerinizle beraber ilerleyecek bir kanal ve ne kadar aktif olursanız, ne kadar yorum atıp fikir belirtirseniz benim için bu o kadar önemli ve kesinlikle her yorumu okuyorum, her yoruma cevap veriyorum.
Her dediğinizi dikkate alıyorum. Ay ne çok konuştum. <laughs> O zaman beni izlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ederim. Videomu beğenin, <laughs> beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın ve kendinize iyi bakmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşmek üzere. <laughs>